Soruya bakıyoruz burada. Değişik bir fonksiyon grafiği verilmiş. F'nin grafiği bu. Sonra g fonksiyonunda böyle bir denklemini vermiş. Ardından şu ifadeyi tanımsız yapan 4 farklı x değeri var diyor. Şimdi bunu tanımsız yapan değerler neler olabilir? Paydayı 0 yapan değerler tabii ki. Eşittir 0 deriz buradan. Fx eşittir gx olacak. Yani bunu sağlayan 4 farklı değer varmış. Atıyorum mesela 5 değeri, 10 değeri, 12 ve 17 mesela bak 4 farklı değer onun gibi. Şimdi ben bunu nasıl bulabilirim? İki tane fonksiyon birbirine eşit olacak. Şimdi g fonksiyonunun denklemi var ama f'in yok burada. Zaten f dediğimiz şurada gördüğünüz üzere parçalı bir fonksiyon. Yani bunun net bir tane şey olmayacak. O zaman şöyle bir şey yaparım. Grafikte bunların kesiştiği yeri bulurum. Ha şimdi diyebilirsin gx'in de biz burada şeyini bilmiyoruz. Grafiğini bilmiyoruz. Görseli nasıl olacak diye. Bu birinci dereceden bir denklem olduğu için doğrusaldır. Doğrusalsa o zaman şu şekilde bir şey olacak. Bildiğiniz bu şekilde olacak. Atıyorum yani 4 tane kesiştiği yer olması lazım. Mesela şöyle yapsam burada kaç tane yerde kesişiyor bakalım. 1, 2, 3, 4. Hah mesela bak bu olur. Bu olur. Aynı zamanda mesela şu eğimi biraz arttırsam. Bakın bu da olur. Burada da 4 yerde keser. Daha da arttırayım mesela. Bunlar da olur. Fakat şöyle daha da arttırsam burada olmaz mesela. Ben şöyle yapayım mesela bir. Ben şöyle yapayım bir. Tamam. Sonrasında benden a değerini istiyor. Şimdi a değeri ne burada? Fonksiyonun burada eğimi olacak. Bunu nasıl bulabilirim peki? Ya şöyle bir şeyler bulsam sonra y bölü x yapsam tamam ama net bir şey de yok. Zaten hangisi olamaz diyor. Yani bu olabilir olamaz sorularında şöyle düşüneceksiniz. Yani net bir cevabı yok. Fakat hangisinin olup olamayacağını bulmamız lazım. Bir değer aralığı olur genelde bunlarda. Mesela burada nasıl bir şey yürütebilirim? Atıyorum şu eksi 4 değerine bakalım. Eksi 4 değeri burada birden küçükmüş. Bunu söyleyebilirim. Ama birden büyük de olabilir mi? Mesela şöyle biraz değiştirsem. Burada da 4 farklı yerde kesiyor. 1, 2, 3. Bir de şu an devam olacak. Burada da 4. Ve burada dikkat ederseniz bakın eksi 4 burada birden büyük olmuş oluyor. Ha, demek ki bunu diyemeyiz. 2'den küçük diyebiliriz ya da diyebilir miyiz? Onu da bir deneyelim. Şöyle eğimini değiştirelim. Gene olmuyor. Daha da yapsam zaten yok, hiç olmayacak. Demek ki burada şu yorumu yapabiliriz biz. Y eksi 4 2'den küçükmüş, bunu diyebiliriz. Yani 1'den küçükmüş diyemeyiz. Başka ne diyebilirim? Zaten şurada bir eksi 2 ile 2 var apsis olarak. Eksi 2 hakkında ne yorum yapabilirim? Bu da mesela 1'den büyük diyebilirim. 2'den büyük olabilir mi? 2'den büyük olması da çok zor duruyor açıkçası. Şöyle falan yapsam gene olmuyor. Daha da yapayım. Yok, hiç olmayacak. Demek ki buradan 1'den büyükmüş diyeceğiz burada. Y eksi 2 büyüktür 1'miş. Başka ne var? Bir de bir apsisimiz daha var, 2. 2 için de bakın bu 6'dan net olarak küçük olacak. Diğer yöntemleri de deneyin. Her türlü 6'dan küçük olacak. O zaman bunları bir deneyebiliriz. Çünkü bizim denklemimiz bakın ax artı 6a şeklindeydi. İlkiyle başlayalım mesela şununla. Tamam, x gördüğümüz yere eksi 4 yazdık. Bu oldu. Buradan da 2a olmuş olacak. Her tarafı 2'ye böldüm. A küçüktür 1. Tamam. Şuna bakalım. Buradan da burası 4a olmuş olacak. 4'ü öbür tarafa attım. Bölüm oldu. Bunu da ondalıklı yazayım. 0,25. Tamam. A buradan da büyükmüş. Bunun için de yaparsak 2 verelim. O zaman buradan 8a küçüktür 6 olmuş olacak. 8'i öbür tarafa attım. Bunları da böleyim. Tamam, yani 0,75. Niye ondalıklı yazdım? Çünkü şıklarda da ondalıklı bir şekilde yazıyor. Şimdi bu üçünü de sağlayan ne var? Hem 0,75'ten küçük hem buradan büyük. Tam böyle olmuş oluyor. Bakalım hangisi olamaz buradan? Bu aralıkta olmayan ne var? A şıkkı var tabii ki. Diğerleri hepsi bu aralıktadır. Demek ki cevap A şıkkı.